Bir defa şehri kütüphanelerle donatmak her zaman çok ulvi bir iştir, güzel bir iştir. Gençleri kütüphanelerle buluşturmak, onların ufkunu açmaktır, geleceğini açmaktır. Kütüphane yapan her başkanımızı kutluyorum. Yolu kitaptan geçen her belediye başkanını kutluyorum. Şahinbey Kitap Fuarı benim her sene gelmeye çalıştığım bir fuar. Çünkü Gaziantep'te çok kaliteli bir kitap okuru var. Bizi onlarla buluşturduğu için kitap organizasyonunu yapan değerli arkadaşlarımıza ve belediyemize teşekkür ederim. Hakikaten her sene çok canlı, cıvıl cıvıl, gelmekten memnun olduğum bir kitap fuarı oluyor ve buradan hep mutlu bir şekilde dönüyorum. Bu camiye ise ayrı bir hayranlığım var. Dedim ki hiçbir şey görmesem sadece bu camiyi görmek istiyorum dönmeden. Çünkü içinde huzur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Yani ülkemize, Türkiye'mize böyle güzel bir eserin kazandırılmış olmasından dolayı çok mutluyum. Bunun örnek olmasını diliyorum. Yani iyi mimari örneği bence. İç mekan fevkalade ferahlatıcı. Yani cetlerimizin yaptığı o güzel camilerden bir esinti taşıyor. Bundan dolayı da tebrik ediyorum.